Mustafa amca, ne zamandır gelmek istiyorum.
Allah razı olsun.
Ha bugün ha yarın.
Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Nasılsın teyzeciğim?
El efendim.
İyi misin? Selamlarımı getiriyorlardır herhalde.
Aleyküm geliyor selamlar. Allah razı olsun geliyor.
He.
Selamın geliyor. Allah razı olsun.
Sen de iyisin.
İyiyiz Allah'a şükür. Bugün bize şükür.
İyi gördüm maşallah.
Şükür. Çok darbeler geçirdim.
Bayağı bir rektefeye girdin, sıfırlandın yani.
Sağlam yer kalmadı.
He?
<laughs> Rektefeye girdik yani.
<laughs>
Yaş 85 şimdi.
Evet. Allah hayırlı uzun ömür versin.
Amin.
100'e kadar yolu var. Kaç çocuk var?
9 tane çocuk var bende.
9.
6 tane Allah'ım var, 3 tane kız var.
Kaç tane torun var?
28 tane.
Torunun çocukları?
Onlar da
Torunun çocukları var.
4-5 tane var. Allah torunun torunu görmeyi de nasip etsin inşallah. Gel bir tanışalım ya. Merhaba. Adın ne senin?
Zeynep.
O, ablanın ismi ne?
Elif.
Sık sık geliyorsunuz mu? Babaanneyi dedeyi ziyarete.
Geliyoruz.
Hadi bakalım. Başarılar diliyoruz. Mustafa amca biz müsaade isteyelim, olur mu?
Müsaade senin başkanım. Allah bin kere razı olsun.
Var mı bize bir emrin?
Senin sağlığın yeter başkanım. Sağ ol. Allah.
Allah'a emanet. Görüşürüz inşallah.
Ha, sağ ol. Sağ ol.
Teyzeciğim. Allah'a emanet.
Allah görevinde başarılar.
Görüşmek üzere inşallah. Dua edin bize inşallah.